Çanakkale Çan'da pek çok alanda gerçekleştirdiği yatırımlarla bölge ekonomisine katkı sağlayan ABC Grubun başarı hikayesi var sırada.
Ben 1989 yılında Mardin'den Çanakkale Yenice ilçesine geldim. Orada orman işleriyle uğraşıyorduk. Çan'a geldim. Çan'da ilk önce nakliyecilik sektörüne girdik. Ondan sonra maden işleriyle uğraşmaya başladık. Çanakkale seramik olunca seramik sektörü de hep madenlerle alakalı olduğu için ham maddesini temin etmeye başladık. Ambalaj sanayinde de bir boşluk var orada. Ondan sonra onunla alakalı bir iş yaptık. Palet imalatı ve izolatör sandığı ambalajlarını biz yapıyorduk. Şu anda da halen devam etmekteyiz. Bir şekilde kendimizi akaryakıt sektörünün içinde bulduk yani. Akaryakıtta da aşağı yukarı 6-7 yıldan beri bu işin içindeyiz yani. Genelde biz Tüpraş, İzmir Aliağa Tüpraş'tan alıyoruz ve tankerlerimiz son model, 2013 model ADR'li sistemden geçip onlarla biz nakliyatımızı yapıyoruz. Bizim inşaat sektöründe şu an altyapısını hazırlıyorum. Triplex villa yapacağız kendi yerimizde. Ona paralel olarak öyle bir projemiz var yani. Biz genelde burada Çanakkale Seramik Fabrikası'na palet ve izolatör sandığı imalatını yapıyoruz. Bizim kapasitemiz aşağı yukarı 3000 palet yapıyoruz burada. 3500-4000 civarında da izolatör sandığı yapmaktayız. 10-12 civarında bir istihdamımız var. Önümüzdeki yıl kapasiteyi arttırmayı düşünüyoruz.